Şu anda Türkiye'de bir sultanizm rejimi var. Şimdi burada iktidar bu işleri yürütürken muhalefeti sadece CHP üzerinden değil bütün muhalefeti sıkıştırıyor. Ümit Özdağ hapse attı. İki adam transfer ediyor. Yani bugün Yeni Yol Partisi'nden vesaireden dünya kadar adam transfer etti.
50'ye yakın belediye başkanı AKP'ye geçti.
Bravo. İyi Parti'den milletvekili transfer ediyor. Dolayısıyla bu sadece CHP ile sınırlı değil. Pek tabii ki CHP en önemlisi. Yerel seçimlerde %37,5 almış olan CHP normal olarak %35 alsaydı bir seçimde mecliste 230-250 milletvekilinden temsil edilecekti. Bugün 130 milletvekilinden temsil ediliyor. Sırf bu sebepten bile erken seçimi zorlamak mecburiyetinde. Seçim geciktikçe bir, yeni seçim kanunu getirecekler. Daraltılmış bölgeyi getirecekler. Muhtemelen ittifakları yasaklayacaklar. Ve çok büyük bir ihtimalle bu Suriyelilere ve Afganlara da vatandaşlık ve seçmen hakkı verecekler. Bu durum çerçevesinde erken seçimin bugünkü seçim kanunlarından yapılmasının ve bugünkü seçmen kütüklerinden yapılmasının ne kadar önemli olduğu ortada. Bunu herkesin dikkatine getirmek istiyorum muhalefetteki.